Üç tane ekmek kes de geliyorum ben ya.
Selamın. Çekti mi? Bitti mi? Yemiyor. Üç hamur yeter daha bize. He? Yeter. Karnımız aç ya şimdi.
Abi şöyle.
Bence çok güzel olacak. İnsin, 1.25'e insin. Tabii ki. 1,5 fazla.
Yani yarından itibaren 1.25 ekmek.
Ama mesela fırıncılar ne diyor, o da önemli. Ne diyorsunuz? Bak.
Günde kaç ekmek?
Şimdi ben burada misafirim de 4 ekmek kullanılıyor. Mesela 4-5 ekmek. Tabii ki bu 5 ekmekte bayağı bir fayda olacak.
25 kuruş.
En azından bir ekmek hani ücretsiz olacak.
Evet.
Düşmesi süper. Teşekkür ederiz düşürenlere.
Güzel bir uygulama. Düşüyor dediniz. Evet. Bu ülkede biliyorsunuz çok şeyler düşmüyor. Hep yükseliyor. Ekmeğin düşmesi bence çok olumlu bir şey olmuş. Valiliğe de teşekkür ediyorum bu konuda.
Yani iptal edilmesi iyi bence, güzel. Güzel, iyi yani, şey yok, mahsuru yok. Fiyatlar düşmesi daha iyi bence.
Evet.
Evet.
Bu yansımaları size nasıl olacak?
Yansımaları iyi olur. Yani bizim için çok güzel olur. Yani süper olur.
Ekmek 2 liraya çıksın çünkü çöplerde ekmekler var bir sürü.
Sürekli değişiyor, artık takip edemiyoruz.
Bunlar hakkında da hani biraz da halkı düşünmeleri lazım. Tabii kendileri de düşünmeleri lazım ama halkı da düşünmek lazım. Zaten zor bir süreçten geçiyoruz. O yüzden siz de düşünsünler.
Diyor yavrum ya. Gramı düşüyor. Ha aynı yani, değişen bir şey yok. Ya gramı düşüyor ya şey yapıyor. Aman çocuğum.
Üzerine gidiyorlar en fazla. Bu uncunun, mayacının, oduncunun üzerine niye gidilmiyor? Bir ton odun 450 lira bugün. Bu fırıncı ne yapacak? Bu kadar çalışanı var. Yani bundan
İnsanlar memnun mu 1-2 tane olmasından?
Şu anda pek şikayetçi, ilk önce tepkiliydi ama şu anda hiç kimsede tepki yok. Rahatlıkla herkes iyi oldu diyorlar. Yani şimdi ekmek 1,5 liradan 1.25'e düştü. Bir bardak çay 1,5 liradan içiyoruz biz bunu. Yani şimdi bunu anlama, bu fırıncı ne yapsın? Bir bardak çay 1,5 lira, bir ekmek 1.25 lira.
Peki az bir dakika. Tamam. Afiyet olsun. Oradan şey. Sağ olun.